Felemma cehhezehum, onları teçhiz ettiği zaman, bi cehazihim, onların yüklerini yükle yüklediği zaman, ceale es-sikayete, e, su kabını yaptı, fi rahli ehihi, kardeşinin e, göçünün içine, yani yükünün içerisine koydu anlamında ceale. Thümme sonra ezzene çağırdı, seslendi. Müezzinün bir çağıran, seslenen, e, seslendi. Eyyetuhel iru, ey kafile, İr kafile anlamında. İnnekum şüphesiz siz lesarigun hırsızsınız diye arkalarından sesleniyor. Galu dediler ki, dediler ve akbelu aleyhim onlara dönerek dediler. Mâzâ tefkidûn, neyi kaybettiniz? Ne kaybettiniz dediler. Galu dediler ki nefkidu kaybettik, kaybediyoruz. Suva'el melik, Melik'in su kabını kaybettik, kaybederiz. Ve limen câe bihi, onu getiren kimseye, kim ki onu getirdi, hemlu ba'irin, bir deve yükü daha buğday vardır anlamında. Ve ene ve ben bihi ona zaim kefilim diyor o seslenen kişi. Galu dediler ki tallahi Allah'a yemin olsun, lekat alimtum elbette siz bilmişsinizdir ki bildiniz ki ma ci'na gelmedik li nufside fil ardı yeryüzünde bu arzda Mısır'a diyelim fesat çıkarmak için biz gelmedik. Ve ma kunna yine biz değiliz sarikin hırsızlar da değiliz. Kendilerini bu şekilde savunuyorlar. Galu dediler ki fema cezauhu cezası onun cezası nedir? İn kuntum kâzibîn yalan söylüyorsanız, yalan söyleyenlerseniz cezası nedir bunun? Galu dediler ki cezauhu onun cezası men vucide fi rahlihi kimin yükünde bulunursa yükünde bulunan kimse fehuve işte o cezauhu onun cezasıdır. Kezalike bu şekilde neczi cezalandırırız, karşılık veririz. Ez-zalimine zalimleri biz bu şekilde cezalandırıyoruz diye cevap veriyorlar. Febede'e ve başladı bi ev'iyetihim eş onların eşyalarını kable vi'ai ehihi kardeşinin eşyasından önce E, onların eşyalarını na başladı. Yani onları e, aramaya başladı. Thumma sonra istahreceha onu çıkardı. Min vi'ai ehihi kardeşinin eşyasının içinden, eşyasından çıkardı. Eşyasının içerisinden çıkardı. Kezalike işte bu şekilde kidna li Yusuf'e. Evet, bu şekilde biz Yusuf'a e, plan yaptırdık. Yusuf için böyle bir plan kurduk. Makane olmazdı liyehuze alması ehahu kardeşini alıkoyması fi dinil melik. Melik'in e, kanunlarına göre kardeşini alıkoyamazdı. İlla ancak en yeşâ Allahu Allah'ın dilemesi hariç onu alıkoyamazdı ama bu şekilde bir planla kardeşini alıkoyabildi. Nerfa'u derecatin derecelerle yükseltiriz men o kimseleri ki neşa'u dileriz. Dilediğimiz kimseleri derecelerle yükseltiriz. Onu derece bakımından e, yükseltiriz. Ve fevka kulli zi ilmin alim ve her bilenin üzerinde bir bilen, daha iyi bilen vardır. Fevka kulli zi ilmin alim. Çok önemli bir ifade. Her bilenin üzerinde bir bilen vardır. Ondan daha üstün, daha iyi bilen vardır. Galu dediler ki, bu sefer e, savunma farklı bir boyut alıyor. İn yesrik eğer çalmışsa e, onun yükünden çıkınca savunamıyorlar artık. Eğer çalmışsa fakat seraka ehun lehu onun kardeşi de çalmıştır. Min kablu önceden. Kardeşine karşı içinde besledikleri o husumet, kin dışlarına, yüzlerine vuruyor. Fakat fe eserreha onu gizledi Yusuf. Yusuf onu fi nefsihi içinde gizledi. Yani onların yüzüne yaptıklarını ve söylediklerinin e, kendisine iftira olduğunu açığa vurmadı. Çünkü henüz onun sırası gelmemişti. Velem yubdiha onu açık etmedi. Lehum onlara. Gale dedi ki entum şerrun mekanen sizin yeriniz siz kötüsünüz mekanen mekan bakımından yani sizin durumunuz yeriniz kötüdür. Vallahu Allah a'lemu daha iyi bilir, en iyi bilir, bilendir. Bima tesifun anlattığınız şeyleri, vasfettiğiniz şeyleri en iyi Allah bilir. Galu dediler ki ya eyyühel aziz, ey aziz, ey vezir dediler. İnne lehu eben şeyhan. Onun yaşlı bir babası vardır.
Kebiran, büyük bir yaşlı, ihtiyar bir babası vardır. Fehuz ehadena mekanehu, onun yerine birimizi al. İçimizden birini al. İnna şüphesiz biz nerake seni görüyoruz. Minel muhsinin, iyilerden görüyoruz. Senin iyi bir insan olduğunu biliyoruz.